Efendim demin hatırlarsanız Azerbaycan'a bağlanmıştık. Arkadaşımız orada, Burak Ersemiz orada, tv100 ekibi orada ve Gence kentine bomba atılmış 3 tane. Aldığımız habere göre tekrar bir bomba atılmış sivil yerleşim yerlerine. Hemen sözü Burak Ersemiz'e bırakıyoruz. Burak Ersemiz, neler oluyor orada?
Gizem Çetin, koşarak koşarak yapıyorum bu yayını şu anda. Kameraman arkadaşım farklı bir noktaya doğru kendini saklamak için kaçtı. Ben de kaçıyorum şu anda. Herkes sokaklarda. Tam az önce gösterdiğimiz enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken iki sokak yana iki bomba daha attı işgalci Ermenistan ordusu. Umarız orada da bir şey yoktur ama bütün şarapneller üzerimize geldi. Ve insanlar burada, herkes sokakta şu anda. Çünkü önce bombanın sesini duyuyorsunuz, ıslık sesi gibi. Nereye düşeceği belli değil, tahmin etmek imkansız. Burada sivillere yönelik katliamı devam ediyor. Ve biz de çil yavrusu gibi dağıldık diyebilirim. Çünkü düşeceği yer belli değil. Allah'tan bulunduğumuz noktaya düşmedi. Çünkü bu tür durumlarda ilk bombayı attıktan sonra aynı yere belli bir sonra katliamını büyütmek için aynı yeri de bombalayabiliyorlar. Bu terör örgütlerinin de bir taktiği aslında. Ve ne yazık ki şu anda yine Gence'de sivil yerleşim yerine iki tane daha bomba düştü. Şu anda oraya doğru gitmeye çalıştı. Dediğim gibi yani burada bir mahşer yeri yaşanıyor ki herkes şimdi buradaki arama kurtarma çalışmalarını bıraktı. Siviller, askerler, itfaiyeciler yeni bombaların yeni düştüğü yere doğru koşuyorlar. Evet. Nerede? Evet, orada ölü ve yaralılar olduğu söyleniyor. Şunu da söylemem lazım. Bu iddia çok önemli. Doğrulanmadı. Röportaj yaptık burada görgü şahitlerinden biriyle. İlk bomba düştüğünde paraşütle düştüğünü söylüyor bombanın. Bu da insanlık dışı savaşlarda bile kullanılması yasak olan varil bombayı tarif ediyor. Eğer buraya atılan varil bombaysa ilk atılan, ikinciler değil çünkü ıslık sesi geldi. Gerçekten bir vahşet ama özellikle söyleyeyim, bu henüz doğrulanmadı ama doğrulanırsa paraşütle atılan bir varil bombaysa gerçekten Birleşmiş Milletler nezdinde de Avrupa'da da tüm dünyada gerçekten işgalci Ermenistan ordusunun bundan sonra işi zor olacaktır. Çünkü tamamen zaten sivil yerleşim bölgeleri bombalanıyor ve bir de üzerine nefesim kesiliyor Gizem Çetin, inşallah kameramanla da buluşup bir daha canlı yayında karşınızda olacağız. Şimdilik bu kadar.